Çalışılmaması gereken elli bir ülke, seni parantez içerisinde ayrı tutuyorum. Tamam. Çünkü senin orada bağlantıların var. Ama ben hiçbir şu anda müşterime bu ülkelere reklam çalışması yapılmaması gerektiğini öneriyorum. Çünkü biz yaptık, başarılı olamadık. Dolayısıyla ben bir çalışma yaparken bu ülkeleri her zaman hariç bırakıyorum. Dolayısıyla bunlar da bize yani çok data geliyor, çok talep geliyor ama müşteri edinme oranı çok düşük. yüzde sıfır iki, yüzde sıfır üçlerde çok düşük. Yani data gelmiyor mu? Geliyor. Yani inanama ben diyor bilgi almak istiyorum vesaire. Günde yüz tane data geliyor düşünün. Günde yüz tane datayı cevaplamak için dört tane personelinize ihtiyacınız var. Bunların maaşını veriyorsunuz ama hastaya dönmüyor.
Çalıştığınız projeler neydi?
Saç ekim, estetik ağırlıklı olarak aynen öyle.
İşle geçiyorsun.
Zaten üç tane ana kalemimiz var bizim bu tarafta.
Yoksa biz karaciğerler satıyoruz bunları.
Şimdi organ nakli, organ nakli başka bir sistem bu arada.
Ya da gereklilik tıbbında uzaylara çalışıyor.
Gereklilik tıbbı çalışılabilir ama benim söylemiş olduğum alanlarda ki Türkiye'de şu anda sağlık turizminin en büyük ağırlığı saç, diş, estetik ve göz. Ee, şu anda böyle gidiyor. Göz, onkoloji, estetik, saç ekim, diş, ortopedi bunların tamamına çalışabilirsiniz bu alanlarda.